Kapıyı açar mısınız
İyi günler. Geliş sebebinizi öğrenebilir miyim?
Teftiş.
Memurum kalemim yazmıyor da kalemin ucuna bir hoh yapar mısın?
Kimliğinizi görebilir miyim? Evet.
Teftişe geldiğimiz tipe bak.
Vallahi Kerem Bürsin.
Aga ben ne alaka ya?
Attı. Beni takip eder misiniz?
Tabii ki.
Hakimin odasına girmeden üst araması yapılacak. Şimdi sizin de üstünüzü kontrol edin. Tamamdır. Sizi odaya alabilirim. Hakimim denetlemeden gelmişler. Üstleri arandı. Tamamdır.
Aslan parçası çık sen.
Sana kebap yemez.
Efendim?
Koçum sen çık.
Hakim izniniz varsa çıkabilir miyim?
İznim var, çık koçum.
Arkadaşlar
Çık koçum.
Ben bu departmanın avukatıyım. Bir şey olursa lütfen bana söylemeye çekinmeyin.
Ben senin maaşını 10.000 dolar arttırdım.
Gördüğüm kadarıyla bir koruma eksikliği var burada. Gelen giren çıkıyor yani.
Evet.
Tıpkı babaannemin bacak
Lütfen saygımızı takmayalım.
Sen sus kıvırcık. Yaz yaz kıvırcığın maaşı 10.000 dolar düştü.
Tamam,
Yaz. Kısaca sizi koltuğunuzdan etmeye geldik. Kalk bakayım koçum.
Arkadaşlar benim
Aslan parçası çık. Kalk. Kalk dedim sana.
Ben dış güvenliği alıyorum.
Dış güvenliği Çıkın.
Dışarı çıkalım. Dışarı çıkalım. Lütfen dışarı çıkın.
Çık, Kalkacaksın lan.
Dışarı çık. Hemen Hemen dışarı çıkın.
O koltuktan kalk. Tamam o zaman
Oturun oturun buyurun oturun.
Oturun.
Hakim Bey'i bırakır mısın?
Çok kötü olacak oğlum bu sizin için.
Ayrıca kimliğimi bilmiyorsan ben sana kendim kimliğimi göstereyim. Korumaların şefiyim.
Den yiyen korumaların şefi. Ben bir şey demedim, ölüyordu.
Yoktu. Başı seni hayırdır?
Den yemen benim problemim değil.
Ben öldürdüm çünkü den yiyen dedim.
Şimdi kamuya yollaya.
İçeri girmeniz yasak beyefendi, çık. Uzaklaş. İçeri girmeniz yasak.
Geldik. Hakimle konuşmaya geldik. Şu Ne oluyor oğlum?
Randevusu var. Aa! İçeri gir, ölüyorum.
Öyle ölürsün işte. Hakim odasına gel. Oh my god.
Efendim hiç korkmayın. Burası şu anda dünyanın en güvenli yeri.
Bir daha kamuya almak zorunda kalacağız efendim.
Sizin sesiniz çok az geliyor. Not alıyor musun James?
Alıyorum.
Sunucu içerisinde mikrofon gibi olanlar götünden s**ecek. Yaz bunu.
Aa! Var.
Ne oluyor oğlum? Kanka ne oldu?
Kanka ya admin ya troll.
Bu alt arkadaki memuru
Tövbe estağfirullah.
Onu da ekleyeyim buraya. Departmanda bir de beyaz saçlılar alınmayacak. Bu Amerika bayrağı değişecek. Buraya Türk bayrağı gelecek. Ben
Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Noel babanız burada.
hoş Geldin, hoş geldin. Ne yapıyordun sen?
Böyle rol ortasında çekmeyi de şey yapacağım. Onu da yazdım buraya. Rol ortasında Çekilmeyecek.
Başka?
<laughs> Şöyle not almaya devam edeyim ben.
Belediye başkanı, not aldın mı?
Aldım Notları aldım da ama ben bu rollere izin vermem ben burada.
Doya doya.
Ben belediye başkanı seçileyim. Ben belediye başkanı seçileyim. Ben sunucuda böyle rollere izin vermeyeceğim.
Hadi senin LSPD'de ne işin var? Sana kim oranın içine soktu da girebiliyorsun izinsiz?
İşte kapılar açıktı yani. Ben bak belediye başkanı olayım, tamam mı? O kapıları tek tek kilitlettireceğim.
Kanka rol yapmıyorsun şu an.
Kendim role fazla kaptırdım, özür dilerim. Haklısın kral. Özür dilerim. Bir daha olmaz. Açar mısın rica etsem?
Hayır.
Lütfen.
Adam alt kattan başladı, üst kata çıkarak küfür ediyor. Daha bir an dedim adamla role gittim. Gittim yanına, beyefendi buyurun.
Maaşı 20 bin dolar düşecek. Haksız kazançları ortadan kaldıracağım oğlum.
İyi misin sen?
Ben bu sunucuda belediye başkanı olayım. İşte o zaman gerçek adaleti göreceksiniz.
Sen bak banını açacağım. Ciddi ciddi bir daha troll yaparsan.
Çok kısa bölüyorum. Yayında ve yayın dışında oynayacağımız bu sunucuya başlıyoruz. Adresimiz AX Roleplay. Burası normal bir sunucu değil.
Burası Survivor.
O yüzden aileme yamyam herifler lazım. Oğlum bak herkes gelsin, sunucunun en iyisi olacağız. Sunucuda savaşlardan kazandığımız araştırma puanıyla sunucuda satılmayan özel itemler craftlayabilir, tamamen özelleştirilebilir malikaneler inşa edebilir ve sadece ailelere özel ve yelekler üretebileceğiniz 10 numara bir sunucu. Sunucuda airdrop çatışmaları, askeri uçak, fabrika ve malikane baskınları gibi birbirinden fenasal sistemler dolu. Aileme katılmak için karakterinizi yaptıktan sonra sağdaki NPC'den ailelere göz atıp arama kısmına Monchayi yazıp katılmanız yeterli. Sunucu içerisinde ise 10 numara F2 menü sistemi var. Kasalar kısmına gelip buradan bir tane Monchayi kasası patlatabilirsiniz. Benimle eğlenmek ve oyun oynamak için sunucunun linki ve benim kendi ailemin Discord sunucu linki açıklama kısmında. Herkesi bekliyorum. Öpüyorum sizi, görüşürüz, bay bay. Ya oğlum konsept video dedik, takım elbise elbise giydik, ben yanıyorum amına. Niye bana çarpmaya çalışıyorsun, benim üstüme doğru sürüyorsun?
Sen bana ne pit atıyorsun kardeşim?
Sen bana ne iş yapıyorsun kardeşim? Ben koskocaman belediye başkanıyım.
Rozetini göster, rozetini.
Rozetini göster. Ben sana bunu göstereyim. Al sana rozet. Al sana rozet. Bunu s**eyim. Al sana rozet. Al sana rozet. <laughs>
Escobar, LSPD şefi.
Rahat olun. Tamam. Şeye gerek yok. Şeye gerek.
Uzaklaş buradan.
Seni bir dışarı alalım yani.
Sakinin şefim. Her şey benim kontrolüm altında. Tamam. Beni bu kadar iyi karşılamanıza gerek yoktu. Ben hemen her şeyi kısa bir konuşma yapacağım. Gideceğim.
Dışarı alalım.
Ama Aa!
Teaser'ı vuramadım.
Efendim.
Tamam.
Ben sana vur dedim mi? İçtimada sen niye sırada vuruyorsun adamı?
Ben onu fişleyeceğim. Fişleyeceğim onu. FETÖ'den içeri aldırtacağım. Babaannemin pay to win değil dediği sunacağım.
5 milyon getiriyor mu belediye başkanı nasıl kim mi?
Bu mu başkan?
Beğenemedin mi lan belediye başkanını? Merhaba, beni küçümsediler. Beni hor gördüler. Bu adam belediye başkanı olamaz dediler. Dedi olacak. Hepsi olacak. Belediye başkanı da olacağım. Bu şehrin var ya kral olacağım. Belediye başkanı olayım, ilk işim size yanıma kral alım. Şey neydi lan o onu olmak amına.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
Öldüm ama.
Tüm videolarını izlerim biliyor musun?
Monchayi adamsın ha.
Abi aşağını yerim. At video.
Gitmem.
Tamam in, ben seni sonra alacağım. Adam
Kral iyi misin? İyi misin? <laughs> Tam burada duracağım, bana çarpmaya çalışacak. İzle.
Araba fren tutmuyor.
Oh! <laughs> Oralarda mevsim yaz mı? Bu maviler saz mı caz mı? Benim önüm kar mı buz mu? Kemiyorum ki baban Şami. <laughs> Benim gönlüm kar mı buz mu? Motoru çaldım.
<laughs> Nereden bileyim? Ay nereleri sorayım? Allah düşüyordum. Allah düşüyordum lan. Ananı ne oldu? Bakta kaldı. Lan ne oluyor? Salaklar. <laughs> Ay motorun benzini bitti ayol. Ayol benzini bitti motorun. Motorun benzini bitti. Hop Hıdırellez bayramı üstünden atla bakayım koçum. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Sana da selam olsun. Selam olsun motorunu kaptıranlara. Lan benzin bitti. Şaka yaptım mal. <laughs> Bahama aktif, herkesi bekliyoruz. Aa kesin banlanacağım bir yer. Kral.
Alo.
Alo kral, annem baban izin vermiyor. İzin nasıl veriyor oynamana? Küçücük çocuksun. Tövbe yarabbim.
Ne anlatıyorsun ya?
Kral annem baban izin nasıl veriyor diyorum oyun oynamaya. Küçücük çocuk, kaç yaşındasın abim sen?
Ne alıp veremediğin var kızla. Arayıp arayıp kapatıyorsun, rahatsız ediyorsun. Oğlum sen rahatsız mısın? Rahatsız mısın sen?
Gerizekalı ben kız aradım sana ne oluyor?
Oğlum bak boş yapma. Neredesin sen?
Sen benim kim olduğumu biliyor musun oğlum? Dışarı gel. Az erkeksen, az erkeksen dışarı gel.
Gelemezsin dostum. Tamam bekle bekle.
Hadi, onlar dışarı çıkacak. Ben de içeri gireceğim.
Nerede oğlum bu?
<laughs> Beni arıyor içeri.
Konuşsan dostum.
İki tane San Martin, bir tane Vladimir'i alabilir miyim?
Dışarı gelsene.
Bir vereyim mi?
Tüney abi s**arım.
Gelsene dışarı dostum. Amına kodum gelsene dışarı.
Ah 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 ah. Bak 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 nasıl çalımı koydum.
Patla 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 in patla in patla.
Aynen kral. Diz dansına geç koşum hadi. Hadi.
kaşar.
Ananı var ya orada bir oynatırım böyle.
Kaşar.
Sana ben bir şey demedim bacım. Sana bir şey demedim bacım.
Anasını
Chat ne diyor ya?
Şu çizgide şuraya çıkıp dans etmeden dışarı gelmem.
Dışarı gelsene
Erkek adamsın bu
Sana dostum dışarı.
Erkek değilim.
ya.
Erkek değilim bacım.
Tayfun zıplasana.
Sen patronun yardımcısına
Birazdan şov başlayacak. Bir yere gitme bak. Reis şu gözlüklü şey direkt dansı yapacak. Of te bak be. Şu te bak, şu te bak. Beri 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 beri. Ananı Lan oraya nereye gittin?